Merhaba arkadaşlar, Beni Bırakma'ya hoş geldiniz. Tarık'ın fabrika kurmak istediği köyde Veysel kızını okumasını istemezken annesi ise okumasından yana tavır takınır. Anne hastadır. Baba Veysel'e karşı gelecek gücü yoktur. Veysel'in ise köyün ağası Celal Bey'e yüklü miktarda borcu vardır. Celal Bey'in oğlu Bekir ise gönlünü Veysel'in kızı Sıla'ya kaptırmıştır. Sıla ise babasından habersiz Ankara'da fakültesini kazanmıştır. Ancak babasına bu durumu söyleyemez. Celal her fırsatta Sıla'yı sıkıştırıp evleneceğinden bahseder. Sıla evlenmek yerine okumayı ister. Ama bu durumu annesinden ve en yakın arkadaşından başka kimselere söyleyemez. Vedat artık Anadolu'da memurluğu tadında bırakıp emekli olup Ankara'ya Eryaman'a yerleşir. Eski dostu ve sırdaşı Arzu'yu hem ziyaret etmek hem de kızı Cansu'yu Arzu'nun küçük oğlu Doktor Emre ile evlendirip zenginlik hayali kuran Esin'in planıdır. Vedat ise gençlerin arasına girmenin doğru olmadığını söylese de Esin, Cengiz oğlu Emre doktor oldu diye hastane aldığını ve burada kendisine başhekimlik ayarlayacağını söyleyince Vedat bir nebze siniri geçer. Zeynep ise maddi sıkıntı nedeniyle Pelin'in ve Cansu'nun söylediği işi kabul eder. Zeynep Emre'nin karşısına Cansu olarak çıkar. Arzu'nun görümcesi aslında konuşmaların bir kısmını duymuştur. Ertesi gün Seher Arzu'nun yanına gelip dün bahsettiğiniz Orhan'ın kim olduğunu sorar. Arzu resmen şok olur. Yıllardır sakladığı sırrı bir anda gün yüzüne çıkacağından korksa da Seher Arzu ile Esin'in konuşmalarından değil, yemek esnasında Orhan'ın adı geçtiğinde paniklemeden dolayı sordum der. Arzu ise hemen eskiden birkaç kez Orhan ile karşılaştık olayı kocam Cengiz yanlış anlamasın diye heyecanlandım der. Esin ise ikide bir kızı Cansu'yu arayıp Emre'yi ilk görüşte etkilemek için ne gerekiyorsa yap der. Tabi Cansu da ayarladığı Zeynep'i arayıp sakın açık verme diyerek ikaz eder. Esin ise bu arada boş durmaz. Eski resimleri ve anıları gün yüzüne çıkarmak için dolabını karıştırır. Zeynep ise motosikletiyle Emre ile buluşmaya gider. Buluşma yerine yakın yerde Zeynep Emre'ye çarpmamak için kaldırıma çarpar. Emre hemen yardımına koşar. Sanırım ilk görüşte aşk budur. Emre zorla buluşmaya geldiği Esin teyzenin kızına resmen vurulacak. Akşam olduğunda günün nasıl geçtiğini Zeynep gerçek Cansu'ya olanları anlatacak. Cansu'nun tek merak ettiği Emre'nin kendisinden hoşlanıp hoşlanmadığını soracak. Zeynep hoşlanmadı diyecek ama Esin Emre'nin ağzından çaktırmadan kızı Cansu'dan hoşlandığını öğrenecek. Tabi Cansu da Zeynep'e fırça atacak. Arzu ise Esin'in gerçek niyetini soracak. Esin de ağzındaki baklayı çıkaracak. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.